Hepinize selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Trollface Quest dörde devam ediyorum. Yani aslında üçü oynadım, şimdi dörde geçiyorum. Bu bu arada bana direkt Harry Potter filmini hatırlattı. Neyse şimdi bölüm buradan başlıyor. Bir tane pislik geliyor böyle bizim elimizdeki meşaleyi söndürüyor. Ve biz de bunu araştıracağız sanırım. Tekrar yakmaya çalışacağım. Bu birinci seviye. Burada gülen bir şey var. Tamam, bu kolaydı. Tek buna basınca atamıyor sanırım. Evet, bu da benim gibi beceriksiz. Kulağındakini çıkarsam ha, tamam, ona basamıyoruz o zaman. Tamam. Ee, yine farklı düşünmeye başlayacağız o zaman. Şimdi bunu falan yani <coughs> hiçbir şekilde buna dokunamıyorum herhalde. Ben de böyle acaba bir dakika bunun yerini değiştirsek mesela, aynen öyle. Yani sorun şimdi kızda değil yani. Sorun hedefi biraz uzağa koymuşlar. Fazla uzağa koymuşlar. Bakalım bu düelloyu kardan adam mı alacak yoksa biz mi alacağız? Ha, bizim almamız gerekiyor. Peki o zaman. Ee, sen zıpla. Yok. Ne yaparsak yapalım bu böyle bizim üzerimize zıplayacak herhalde. Seni tutup da bir yere de koyamıyorum. Kendimi tutup da bir yere koyamıyorum. Tamam, tamam. Tamam. Bulutu indireyim. Aa, eritti direkt. Güzelmiş. <coughs> Hadi yenebilirim seni. Senden korkmuyorum, tamam mı? Senden hiç korkmuyorum. Oha. <laughs> Kafayı yemiş herhalde diye alıp götürdüler şu anda. Ee, basılı tutsam, burayı sürekli yapsam bir şey değişmiyor galiba. Aha. Biri gelecek. Kesin bize çarpacak. Şunu tutsam. Yazıktır ya. Uf. Aa, hop, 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 hop. Ona ne yapacağız peki? Bir şeyleri uzatamıyoruz. Bunları uzatamıyorum. Ee, bir dakika. Buraları uzatamıyorum. <coughs> Basılı tutunca demek ki uçmaya devam ediyor oradan. Şimdi. E, bastım. Havadayım. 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 Hile. Hile kullandım. Direkt hile yani. Resmen hile kullandık. E şu an ilk defa yani dört, dördüncü oyumu aynen. Ve ilk defa bu kadar seri bir şekilde ilerliyorum. Bilmiyorum, fark etmişsinizdir. Çünkü cidden mantığını çözdüm birazcık. C D'yi alsak buradan sen... C D'yi niye açtık biz? Ha, kıracak, ona mı çarpacak?
Kapatınca ne oluyor peki?
<laughs> Al işte ya, takıldım bak. O kadar konuştum. Ne kadar şomazlı bir insanım ben ya. Ve öksüren bir insanım.
Arkadaşım alıp götürür müsün ya? Baştan alamıyor muyuz? Bak şimdi uğraştıracak beni bak. Ya! Ya hadi!
Bunu bir yere mi götüreceğim? Başka bir yere mi koyacağım dedim. Oraya götürdüm. Ha, eline bunu koyacağız. Uf. Dopingin şuradaki D'sinin ortasındaki bir şeye tıkladım, burnum uzadı. <coughs> Onu içmi-, onu içmesem o hiç bana güven vermiyor şu anda. Şu arkada var bir tane. Bu arkadaşı alsam. Hayda, bunda da kuyruğum çıktı. Ya bu kesin öldürecek bizi. Fail olacağız. Değil mi yani? Onun haricindeki bir şey içmem. Aa, burada sağda solda da bir şeyler var. Bunları deneyeceğiz herhalde. Tamam. Oradaki ünlem hariç her şeyi içeceğim. Şu da kuyruktu. Başka nerede var? Ha, şurada var. <coughs> Bir de burada var. <laughs> İyice saçma sapan bir şeye doğru ilerliyoruz şu anda. Bence çok iyi doping aldık. Bayağı spor yapacağız. Ne? Bir şey diyeceğim, bunu alçaltsam o sırada. Alçaltamıyorum bunu. <clears throat> Yok. Ama bir dakika, ben bir şey demeyeceğim ya. Yukarılarda bir şeyler gözüme çarptı direkt. Hı. Ya yine hile yaptık ya. Buradan atlayacak da bu bir dakika. Bu kesin atlarken başına bir şey gelecek. Öyle artistik atlanır mı Allah aşkına? Daha cool atlaman lazım. İzleyicilere basınca ne oluyor? Gaza mı geliyor? Yok, yaramadı, işe yaramadı. Seyircilere, seyirci jokeri de işe yaramadı. İyice bir artır artır, ay, iyice bir art, iyice bir tezahürat. Yine hile yapacağız kesin.
O kadar alkışladılar bu mu yani? Gerçekten. E hadi Duygu. Hadi.
Tam atlarken havada. Hah. Hah. Şimdi oldu. Hah. Alkışı kesme. Sakın tezahüratı kesmek yok. İşte bu ya. İşte bu ya. Tezahürat. Like'lar. Siz de benim videoma like atınca ben böyle oluyorum. Tamam diyorum. <laughs> Tamam, saçmalamayı kesiyorum şu anda. Ve bu arada hani kusura bakmayın, birazcık hasta olduğum için öks-, öksürüğümü kesemiyorum yani. <coughs> Bunu yani iki, bir, sıfır. Ama yine bunu yaklaştırsak, yani direkt aklıma o geldi. Ama sanırım bu sefer aynısı olmuyor. Buna tıklasam, güldürsek bunu.
Tam şey yaptığında süre bittiğinde olmadı mı? Hmm, nasıl bir şey yapabiliriz sana? Bunu otomatik bırakıyoruz, tamam mı? Süre var. Burada süre sayarken otomatik bırakıyoruz. O sırada buna bir şey yaparsak korkutucu işe yaradı. Bitiş çizgisine gideceğine inanmıyorum. Limbo boşluk demek değil miydi ya? Öyle o tarz bir şeydi galiba. Geriye doğru gitsek. Geçen sefer öyle olmuştu. <coughs> Bu izleyicilerden bir tanesi bana böyle bir garip gibi geldi. Tam geçerken bassam. Tam geçerken basabilirim. Ha, şey yapamadım. Basamadım. Buna bastıktan sonra izleyicilere basabiliyor muyuz peki? Bak şurası çok titriyor bunun. Aha. Çok şekil geçti yalnız. Çok şekil geçti. Peki. Buradan üstünden mi atlaması ge- Yani nasıl üstüne atlamasını bekliyorsam ben de. Evet. Sağ altta bir şey var. Direkt haritada olmayan bir şey var yani. Resimde olmayan bir şey. Bunu sen kaldıramazsın ki, bu çok ağır. Samanyolu T V oyunculuğu. Ağırlıklardan birini çıkarabiliyor muyuz? Çıkaramıyoruz. Şu sırtında bir şey var onun. Doping. <laughs> Üç tane balık var. Ve biz çok gerideyiz. Basınca battık yalnız direkt. Buna bayrağı da basınca olmuyor. Peki acaba öndeki rakiplerimizi... Şu havadayken şuna gelsen. Bunlara bir şey yap. Aha, birini böyle teker teker batırdık. Hadi buna batıralım. Hadi buna batıralım. Hah. Evet. Rakiplerimizi eledikten sonra başarıyla ilerleyebiliyoruz çünkü. Hızlı. Çok hızlı. Uf. Oradan nasıl geçelim ya? Orta hızda gitsek. Ha böyle gitti. Ya bu en anlamsız bölüm olabilir bu bölümdeki. Üçüncü olamayız biz. Bunları elememiz lazım. Bunları nasıl eleyebiliriz? Belki buradan bir yerden bir şeyler çıkar. Belki bunu zıplatırsak yeterince düşer falan. Ne bileyim.
Olmadı mı? Hayır. Sayıların yerlerini de mi değiştiremiyoruz? Ha? Ha? İşte kafamdaki bu. İşte bu. Ayık olun, akıllı olun. Amacımız buraya mı gitmek? Ve daha burada mıyız? O dokununca ölüyor yalnız. Buradan sana bunu versek olmaz mı? Yemez mi? Ah, ah. Al sana. Hadi bakayım. Yürü. <clears throat> Sanırım son bölüm. Sürekli gülüyor. Su döküp ateşi mi söndürüyor? Ama bu ateş sönmez ki. Ama bir dakika, burada vantilatör var. Ey, iğrençsin. Şunu açamaz mıyım ya? Bak burada küçük bir nokta var. Heh. Ateşin yönünü mü değiştireceğiz acaba? Ateşin yönünü değiştirip su dökersem olmuyor. Hadi son bölüm Duygu. Sürekli kussak. <coughs> Ay sön artık vallahi sön ya. Her şey geçtim, buraya geçemezsem çok... Aa, yaprak. Demek ki bazen sinirlenmek gerekiyormuş. Ve bölümü tamamladık. Artık bütün kupalar bizim be. Bütün, bütün kupalar bizim. Sonra yaşlanıyoruz ve bu hale geliyoruz. Gerçekten çok acı olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok eğlenceli ve çok tatlı bir oyundu. Bu tarz videolar için ve daha fazla video için de videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.